Herkese merhaba. Bu ikinci canlı yayınım. Bu işi yeni öğreniyorum. E, bugünkü e, videom daha çok e, bu hafta gönderdiğim, bu Instagram'da gönderdiğim e, gönderi hakkında başkalarının pisliklerini temizlemeden e, iyi insan olmak e, çok mümkün değil gibi bir yazı yazmıştım. E, tabii çok farklı fikirler geldi. Herkes e, farklı yorumlarda bulundu. Farklı bir e, ankette de çok farklı cevaplar çıktı. E, bunu e, biraz daha böyle anlatmak istedim burada. Genel olarak e, insanlar bu başkalarının yaptığı hataları örtmek konusunda, başkalarının eksiklerini gidermek konusunda biraz daha böyle tepkili davranabiliyorlar. Çok kolay bir şey değil e, bazen bu duyguyla baş etmek. Çünkü e, biz şöyle şöyle yetişiyoruz. Daha çok e, şöyle, şöyle bir adalet anlayışımız var. Bir şekilde birileri bir hata yapıyorsa kendi hatalarını kendileri temizlemeliler. Bu şekilde yetişiyoruz veya eğer biri e, bir yerde bir çöp attıysa bu çöpünü kendi kaldırmalı veya işte bir e, herkesin ortak kullanım alanı, işte tuvaletler olabilir, e, bazı yurtlardaki mutfaklar olabilir veya başka yerler. Burayı daha e, kendisi düzgün bırakmalı. Böyle böyle bir anlayışla yetişiyoruz. Yine de haklılık payı çok yüksek. Yani gerçekten de e, herkesin kendi hatalarını gidermesi lazım, kendi eksiklerini, e, kendi yanlışlarını bir şekilde örtmesi lazım. Bunlarla hesaplaşması lazım, bunların karşılığını vermesi lazım. Ama bunu yapmadıkları zaman ne olacak? Nasıl hareket edeceğiz? Yani e, birileri hatalarını düzeltmiyorsa, birileri e, işte etrafta uyması gereken sorumluluğu e, almıyorsa o zaman nasıl hareket edeceğimiz e, bizim tarzımızı belirliyor. Acaba e, burada görmezden gelmeyi mi seçeceğiz? Yani e, onlar yaptı ve bu hata onların, o zaman onların bu hatayı bir şekilde örtmesi gerekiyor. Bir şekilde onların telafi etmesi gerekiyor. Acaba görmezden gelerek mi gitmeliyiz? Veya bir yerde yine böyle bir hataya şahit olduk. Ee, orada onları uyarmalı mıyız? Veya işte uyardık, uyardığımız zaman tepki gördük. Orada bir e, kavgaya girmeli miyiz? Bunun boyutunu nasıl belirlemeliyiz? Nerede ne şekilde hareket etmeliyiz? Veya daha farklı bir yoldan gidilebilir mi? Acaba hataları e, veya yapılması gereken eylemleri birileri daha fazladan e, düzelttiği zaman, yani sadece kendi kapısının önünü değil, yan binanın kapısını da süpürdüğü zaman acaba işler nasıl gelişir?
Veya işte sahildesiniz, plajda oturdunuz, kendi çöplerini temiz, çöplerinizi temizlediniz. Ama orada birilerinin daha çöpleri var. Acaba onları da temizlediğiniz zaman işler nasıl gidecek? Nasıl bir sonuç alacaksınız? Neyle karşılaşacaksınız? Nasıl bir dönüş olacak bu? Veya çocuklarınızla beraber oturuyorsunuz ve işte oradaki kirli görüntüye şahit oldular. Burada bir işte parktasınız veya işte bir piknik alanındasınız. Sizden önce gelenler o piknik alanını temiz bırakmadılar. Her yer çöpler içerisinde. Sizce nasıl davranmak doğru? Bunu gözden geçirmeniz gerekiyor. Hangi attığınız adım hangi sonuca varacak? Bunu e, iyice tartmak gerekiyor. Genel olarak e, insanı böyle biraz bazen üzse de veya e, işte başkalarının pisliğini temizliyorum, başkalarının hatalarını ben kapatıyorum. Yani onlar onların yapması gereken şeyi ben yapıyorum. E, ruh haline girdiğimiz zaman karşıdan beklentimiz çok artıyor. E, ve beklentimiz ne yazık ki her zaman karşılanmıyor. Ama tam tersi bir adım attığınız zaman artık aktif taraf siz oluyorsunuz. Artık pasiflikten kurtuluyorsunuz. Her ne kadar tam tersi gibi gözükse de, yani sanki böyle ezilmiş, e, sanki e, hakkınız yenmiş, sanki başkalarının angaryasını çekiyormuşsunuz gibi hissetseniz de e, biraz daha farklı bir bakış açısıyla doğru adım attığınızı göreceksiniz. E, tabii bunu asıl e, bunun asıl sonucu bir sonraki kuşakta çıkacak. Yani sizle beraber sizin bu hareketi yaptığınızı gören kuşak bir başka birkaç fikri birden tartacak. Birincisi kendi yaptıklarını gözden geçirecekler. Acaba ben yeteri kadar kendi hatalarımı örtüyor muyum? Veya başkalarının hatasını örttüğüm zaman ne oluyor? Nasıl işler gelişiyor? Bunu daha iyi görmeye başlıyor. Ee, o yüzden ben tekrar söyleyeceğim. Başkalarının e, pisliklerini temizlemek avantajlı ve e, umuyorum ki daha güzel bir e, çevreye bu şekilde ulaşacağız. E, herkese iyi geceler.